Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve sizin için bugün Kasım'ın 2'si 2024 arkadaşlar. Hayırlısıyla görüyorsun bu ikinci günümüzde girmişiz. Şimdi nedir haliniz, çıksın falınız. Ve buradan geneldir, topludur. Kim izlersen onundur. Her zaman daim olsun. Ve yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ve size uyanı alıyorsun. Zaten uymayanı evrene gönderin. Kedim beni rahat bırakmıyor. Kusura bakmayın. Ha böyle her yerimi tırmalamış. Görüyorsun eteğimi bırakıyor. Bırakmıyor. Nedense size gösterdik arkadaşlar. Özür diliyorum. Buradan bir kişiye sanki çizgi tek çekmişsin. Demişsin hayatımdan tamamıyla bitti. Ve öyle düşünüyorsun. Ve bir tekerlek üstündeydin. Heyecan vardı. Sanki bir şey heyecan etmiş ki istiyordu bitirsin. Yani suçluydu. Suçunu sanki üstünüze atmış. Halbuki çoktandır. Cesareti yoktu bunu bitirsin. Sanki suçluyu sen yapmışsın. Ve senin için bunu yapıyor. Aynı affedersiniz sanki köpek gibi beni ısırıyor gerçekten. Git kızım git, beni öldürdün, git Allah'ım. Ayaklarımı bırakmıyor, ısırıyor, tırmalıyor ya Rabbi. Bir buradan gördüm kadar vallahi billahi sen hoş etmedin ha. Uy, Allah'ım ya Rabbim beni mahvetti. <laughs> Özür diliyorum sizden. İnan ki köpek gibi affedersiniz sanki <laughs> bana saldırıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnan ki kedim beni parçaladı. Ben <laughs> başka odaya koydum. Ayaklarımı hepsi tırmaladı. Hepsini kanattı. Ve özür diliyorum sizden. Burada bir erkek oturmuş. Sanki çamaşır makinesinin önünde böyle bir düşünüyor, taşınıyor. Sizinle geçirdiğin günleri çok özlemiş. İki ayaklarını kendine doğru toplamış. İki eli de yanağında bir bekarlık geçiriyor, yalnızlık geçiriyor. Kimse şimdi hayatından yok. O seninle geçirdiğin günü çok özlüyor ve çok düşünüyor. Bir kızımız, genç kızımız saçları kısa, biraz korkusu var. Oturmuş ama çok korkuyor. Bir de arkadaşlar artık zamanı gelmiştir, harekete geçiyorsun. Bir de bir sanki ördektir senin elinde. Bu ördek, sen de suyun içindesin. Aydınlıktır su. Ördek de bir mani durumdur. Eline geçecek. Çevrede sanki çok seni etkiliyor arkadaşlar. Bir de canlarım benim, güzellerim benim. Buradan bu çevrenin etkisinden kalmayın.
Üç kişiden teklif alıyorsun. Bu üç kişi, biri gözlük takıyor, biri bir kolye boynunda, biri de ufak tefek. Her üç kişinin içinden o ufak tefek hepsinden daha iyi, daha sizi mutlu edecek. Daha da iyi yüreklidir, cesurdur. Hem de sana sahip çıkacak. Üç kişiden teklif alacaksın. Ama bu kısa boylu hepsinden daha seni mutlu edecek ve daha tatlı biri, hem de anlayışlı, akıllı, çalışkan biridir yani. Buradan iki tane dağ var. Sanki bu dağlar tatil bir köyüdür ya da öyle biridir, öyle bir yere gideceksiniz görünüyor. İki kapı da açık, üçüncü kapı büyüktür, o da açıktır. Bir de buradan dört nala sanki atınız gidiyor. Ve çok haberler var. Hep haber, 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 havadisler bekliyorsun. Bir kızdan tartışıyorsun. Biri saçları siyah, biri de kızıl. İkisi anlaşamıyor. Bir güzel bir bayan sanki böyle bir iş yapıyor. Bu işte sanki rakstır ya da dansözlüktür ya da böyle bir yerden bir iş yapıyor. Güzel bir nasibi olacağı görünüyor ve o işten de kurtulacak, rahatlama olacak ona. Yani biri sahiplenecek, oradan tanışacak bir kişiyle. Çok güzel, sanki sahipsiz gibi ve Allah'ın izniyle mutluluk olur. Yüzü kızarmış bir kız, çok tatlı ve birisini seviyor. Sanki ikisinin arasına girmek istiyor ve iki kişi ayırmak istiyor. İki kişinin hayatı sanki onun elinde. Yani ikisini birbirinden ayırsa ben bununla evlensen düşünüyor. Bir de kıskanç biri var. Bu kıskanç biri senden hoşlanmıyor. Sanki bir yağmurun altında elini tutmuş bir bayan var. Sen bir iş yapmak istiyorsun ya da iş yapıyorsun. Sanki terzicilik yapıyorsun, dikiş yapıyorsun gibi. Ama canını çok yakmış bir kişi var patronun tarafından. Sanki bu patron gerçek seninle çıkmış, sonra bütün hatanı boynuna koymuş, yasak bir şey ilişki yaşamış. Bu yasak ilişki de erkek evli, bayan kız bekardır. Aklını çelmiş ama yaptıklarında sanki ben yapmamışım, sen yapmışsın gibi kendini temize çıkarmış. Bir iki kadınların tartışması görünüyor. Yani bunun için bir tartışma olmuş gibi gösteriyor.
Yüz yüze sanki böyle canlı canlı birbirinize o kadar iyi gelecek bir erkeklerin olacağına o kadar özlem çekiyorsun. Birisine böyle sıkı sıkı sarılmışsınız. Bir bayandır, beyaz giymiş sarışın biri. Ve bir de güller gibi sanki hayatınız açılacak. Bu erkek gözünün önünden başını kaldıramıyor. Çünkü üzgündür, üzülüyor. Aydınlıklar olur, mutluluklar olur, sevinç olur, sevineceksin. Ve buradan göze gelmişsin. Sanki bir kolunuz iptal, omuzun arıyor. Bu kol ediyorsun, etmiyorsun. Sanki biri affedersiniz yerinden çıkarmış gibi hissediyorsun. Ve görüyorsun buradan iki gelin birlikte olacağını. Sanki bir evde iki kardeş birlikte evlenecek. Yani aynı ayın içinden iki kız kardeşler, abla ile kardeş evlilik yapacak. Seni yeni yıla kadar. Son aydan Allah'ın izniyle bir evlilik görünüyor. Biri bir yere gidiyor ama şimdi kapalı. Biri size bir adım atıyor. Kapı açıktır, bekliyorsun. Yıldızlarınız yükselecek. Buradan biraz göze gelmişsin ve elini kaldırmışsın. Çocukların için dua etmektesin. Bir ev arıyorsun, ev bulamıyorsun. Kiralık ev arıyorsun. Bu evi bir hafta içinde Allah'ın izniyle bulacaksın ve gireceksin. Bir rahatlama da olur. Buradan önünüz kapalı, iki yakanız bir araya gelmeyen bir erkek var. Bir sanki bir şey seçiyorsun, oturmuşsun seçmeler içindesin. Şu olur, bu olur, bu olur gibi bir durumdasın. Sonunda istediğini bulursun. Yani artık kalmaz. Biri hem senin yanında bir kızdır. Hem güzel konuşuyor hem de kendini öyle gösteriyor ama arkandan gerçekten çok dedikodular yapıyor. Ve buradan üçlü vade ile müjdeli haberiniz var. Kalpler dolu dolu var ve sevinç var. Ve buradan bir yerde sıkışmış gibi hissediyorsun. Ve artık çaresizlik var. Sanki böyle birisini izliyorsun, izliyorsun, canını yakmış. Bu kişi intikam, kin, nefret içinden kalmış. Affedersiniz, bazı kişiler yeminler ediyor. Yemin sanki böyle bir kolaylıkla yemin ediyor. Demiyor yarın o bir gün benim çocuklarımdan çıkacak, ailemden, kardeşimden, bacımdan. Yalan yere yemin etmek biliyorsun yani insanın önüne geliyor gördüğün kadar. Sessiz oluyorsun, oturmuşsun bir ağacın dibinde, oturmuşsun böyle dünyayı milleti izliyorsun, üzgünsün canlarım benim.
Burada bir sincap var. Bu sincap sanki bir ağacın üstünden sizi izliyor. Bu haberi uçup götürüp sevdiğin kişiye iletecek yol ayrımınız var. Ve hala bayan bu erkeği unutamıyor, seviyor ama erkek unutmuş, aklında değil, umurunda değil. Bu bayan da sürekli gözü yolda, hala ondan haber almak istiyor. Acaba bu dönecek mi, dönmeyecek mi, ne yapacak? Sürekli düşünmektedir. O kadar üzülmüşsün, saçın dökülmüş ve sanki bu üzüntü sana hastalık yapmış. Ve bir titreme, bir üşümek bir bayana gelmiş. Biri sanki böyle narsisttir ve dedikoducudur bir bayandır bu da, affedersiniz. Bu göz nazar sizi devirmiş gibi. Saçları kızıl bir kızdır. Hasta değil, hasta gibi gözüküyor. Ve doktora gidiyor, hiçbir şey çıkmıyor. Sadece çok yorgunluk, bitkinlik, kalkacak bir durumda değil. Kendini toparlamaya çalışıyor. Hasta gibi hissediyor ve yorgun gibi hissediyor. Güzel bir aşk yaşayacaksın canım. Biri bir güzel aşk yaşıyor. Mahkemeniz var. Bu mahkeme 13 vade ile sonuçlanacak bir bayanın mahkemesi var. Ama bu mahkeme ne ile ilgiliyse artık bilmiyoruz. Doğrusu. Güçleniyorsun arkadaşlar. Çok gücün var. Çok da tac başına takmışsın prenses gibi. Ve buradan düşün, düşün, düşün ne yapacaksın? Bir küçük bir kolye, bir taşlı sanki bir hediye getirmiş size. O hatıra kalmış senden, onu düşünüyorsun. Bir gözün arkada, arkana bakıyorsun. Haber geliyor size. Bu haber sizi mutlu edecek. Ve biraz kalbine, gönlüne kızıyorsun. Sanki yüreğine kızıyorsun. Diyorsun sus. Çünkü yüreğin susmuyor. Sürekli bu kişiyi istiyor ve sürekli durmadan etmeden artık baş çıkamıyorsun. Bu aşkı özlemini çekiyor. Siz de yani o kişi de hiç umurunda değil. Ama siz de çok üzülüyorsun. Çok emeğine üzülüyorsun. Aşka değil, emek çok vermişsin. Biri resmen ölüyor. Sanki bayılıyor gibi bir üzüntüden. Bir senden araştırma yapıyor. Her şeyini öğrenmek istiyor. Bir mont üstündedir. Bu mont tüylü bir monttur. Çok tatlı bir kızdır ama her şeyi bilmek istiyor. Sizi kıskanıyor. Yani kıskançlık var.
Çare bulmaya çalışacaksın. Bu çareyi bir vakitte bulursun. Birisine güvenmek istiyorsun. Bir çaydan koymuşsun üstüne, çabuk biri gelecek. Düşmüş alıyorsun, haber gelecek. Sevdiğin kişi yolda geliyor. Birisi kaçıyor sizden. Ne kadar ne yaparsan yap. Yani sizi görmek istemiyor. Kaçmak istiyor. Artık nedense. Öfkene hakim ol canım. Bir bayandır. Öfkene hakim olmuyor. Sürekli öfke patlaması yaşıyor. Oklar sırtından, elinden sanki yay var. Hedefe odaklanıyorsun ama bir haber size geliyor. Bu haber geldikten sonra bir rahatlama olacak sizden. Bir de çok tasa, çok kalp kırıcı, çok üzgün, çok ağlamışsın. Kaşları ince, yüzü yuvarlak, burnu çok güzel. Bir kızımız hem incilmiş hem kalbi kırılmış gibi görünüyor. İsminden K, T, P harfi olan biridir. Çok güzel bir bayandır, bir kızdır. Ve buradan bu dalgınlık, bu düşüncelerden kurtulmalısın. Ve bir kişiye ulaşmak istiyorsun, ulaşacaksın. Bunu da arkadaşlar. Şimdi tabağınıza da bakalım Allah'ın izniyle. Görüyorsun ne yollar koymuşsun önüne, ne sorunlar koymuşsun. Başına neler gelmiş, kör düğüm gibi sanki bilmece bulmaca çözmeye çalışıyorsun, bir türlü çözemiyorsun. Ama çözeceksin. Bak bir uzun boylu bir erkeğin elinden bir şey var. Size hediye gönderiyor. Buradan bir kurbanlık vereceksin. Çok güzel yollar var önünüzde. İş için olur. Yani aşk için olur. Zaten iş ve aşktır. Başka bir şey değil. İnan ki karnımız doyursun diyoruz. Aşkımız olsun yeter. Çocuklarımız olsun. Yani bunu düşünüyoruz. Gerçek herkes bakıyoruz. Biz sanki aşktan başka hiçbir şey yok. Herkes aşk. Aklındaki kişi, aklındaki kişi, gerçek başka bir şey düşünemiyoruz. Herkes öyle. Dünya aşkın üstünden yapılmış gibi görünüyor zaten. Herkes bu aşk olmazsa hiçbir şey olmaz. Ve biri yalnızdır ama etrafı dolu insanlar var. Sanki yapayalnız, kimse yok gibi kendini çok yalnız, çaresiz hissediyor.
Ama yalnızlık da ona kendisi istemiyor. Yani kimse hayatına almak istemiyor, kimseyle gebe olmak istemiyor, kimseyle bir şey yapmak istemiyor. Misalen bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Ben de şöyle yapabilirim, böyle yapabilirim. Ama bu değil. Bu fincanın şekli şemali nasıl çıkmışsa öyle bakarız. Yani öyle bakmamız gerekiyor. Ben bakıyorum canlı yayında meslektaşlarım. Ben onları seviyorum hepsinde. Ben kıskanç biri değilim. Şöyle yapıyor, bu fincanı koyuyor. Şöyle yapıyor. Ha böyle. Gerçek gülüyorum ya. Saygı duyuyorum herkese şöyle. Ha gelecek, ha gelmeyecek. Bu nedir? Yo, ne yapıyorsunuz? Allah rızası için fal biliyorsan bakın. Bakmıyorsan şu gelecek, şu gelmeyecek saçma bir şeydir. Yani ben bunu görüyorum. Hayret kalıyorum. Bu neyle ilgili, neden böyle? Yani gerçekten. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Benim reklam meklamım ihtiyacım yoktur. İnan ki canlı yayın manlı yayında yapmıyorum. Ben orijinalım. Orijinal. Türkçem güzel değilse özür diliyorum. Çünkü böyle biraz karışık karışık diller biraz biraz biliyorum. Kendimi idare ediyorum. Onun için Türkçem de böyle. Bazı kişiler diyor Türksün. Ha, Allah Türk oğlu Türk'üm. Benim abim şehittir. Benim babam da gazidir. Ben Türk'üm de Allah'a şükürler olsun. Babam gaziydi rahmetli. Benim abim de şehittir. O da Allah rahmet eylesin. Hepinizi de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar sizi seviyorum.